Merhaba arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bu videomda güzel haberlerim de var fakat bunların arasında tabii ki de saçma sapan olaylar da gelişti. Yani üst üste geldi hepsi. Ben nasıl oldu anlayamadım. Ama şu geçenki yavru ölümlerinin sebebini de kesinleştirmiş oldum en azından. Hani öyle miydi böyle miydi diye düşünüyordum. Yine aklımda bir soru işareti vardı ama şu anda kesin. Nemden kaynaklı arkadaşlar. %100, hatta %1000 yani böyle nemden kaynaklı. Neden? Çünkü ısıtıcı ısı çok fazlaca düştüğünden kaynaklı olarak sadece bir günlüğüne çalıştırdığın anında kırmızı göz yavrumuzu vurdu. Buna nazar demiyorum çünkü ciddi manada bu ısıtıcıyla alakalı bir şey. Şöyle göstereyim. Yani bu yavru gider. Şu an bile kendini salmış durumda. Kursak sertleşmiş. Yani arkadaşlar bu yavru daha toparlamaz. Yani çok üzüldüm. Gerçekten çok üzüldüm ama yapacak inanın hiçbir şeyimiz yok. İki tane yavrumuz bu şekilde. Bu sarı DF geliyor. Japones annesi. Çek İngiliz kırığı babası. Yani kabak bir yavru geliyor ama oldukça güzel. Yani annenin kanından da taşıdığı için altından Japones verme ihtimali de var. Ama şu yavruya gerçekten üzüldüm. İkinci bir üzücü haberimiz bu dangalaklar. Yer değişti yani. İlla bir yani gerçekten gıcıklık yapacaklar. Ne yapmışlar arkadaşlar? İkinci yumurtayı da kırmışlar. Heh. Kırıp yere atmış. Üçüncüyü yaptığı an altından alacağım. Sahte koyacağım. Ama onu takip etmem gerekiyor. İnşallah nöbetlerime denk gelmez. Çünkü bunların böyle yapacağını az çok tahmin etmeliydim aslında ama yani düşünemedim ya, bilmiyorum. Geçen kuluçka yapmıştı ama bu kuluçka yapmaz diye düşündüm. İlk yumurtayı yaptı, hani ikincisinde olmaz diye düşündüm. Devam gelmez diye düşündüm ama geldi. Bu arada bu dişiyi neden buraya aldım? Onu da söyleyeyim. Sürekli olarak salmadan kaçıyor. Sürekli yani 2-3 defa salmadan kaçtı. Biraz alışsın. Orayı unutsun. Öyle tekrar koyacağım. Şimdi burayı göstermeden önce güzel haberlere yavaştan gelelim. Burası arkadaşlar yumurtlamış. He, yumurtlamış. Yuvanın da içine etmeye başlamış. Hiç durma zaten. Aferin sana. Arkadaşlar yuvanın içine pisliyor bu dişi ya. Tam bir deli ya. Bir tane akıllısı beni bulmadı ki şu zamana kadar zaten. Bir tane akıllı beni bulmadı yani. Bütün kuşlarım deli. Neyse, güzel bir haber bu. En azından yumurtlamış. Allah'a şükür onun zahmetini göstermiş. Ekstra güzel bir haber. Bence bugünün en güzel haberi diyebilirim. Bunlar üçüncü yumurtladı ama arkadaşlar ilk yumurtası dolu. Çok şükür Allah'a dolu. Şükür onu görebildik yani. Çok şükür Allah'a. İçinde kalp atıyor. Şu anda dişimiz yatıyor zaten içinde. Bakın yatıyorlar. Şöyle fotoğraflarını bir çekelim.
Şu an için dişimiz yatıyor. Erkek de onu kaşımakla meşgul. Belki kırmızı göz gelmez ama taşıyıcısı gelir. Kırmızı göz gelenleri ayırırım. Onun dışındakileri gönderirim. Eğer almak isteyen olursa şimdiden rezerv ettirebilir. Bu arada bunlar var ya, salmada kuş azaldıkça iyice çıldırıyorlar birbirlerine var ya. Bir de şu bulutunkini atsam yanına demek ki neler neler olacak. Bir de yavaştan artık kuşları yerleştireceğim arkadaşlar yerlerine. Çünkü biliyorsunuz sezonun ortasını çoktan geçtik, yani sonuna doğru yaklaşıyoruz. Ha, ben şöyle söyleyeyim. Üretime devam edeceğim. Dinlendirmelerim vesaire olacak ama ben yine üretime devam edeceğim. Şöyle bir şey yapacağız. Yani kuşların kuluçkası bittikçe boşta olan kuşları salmaya çekip önce garanti takımları yerleştireceğim. Sonrasında geri kalan yerleri diğerlerini yerleştireceğim. Yoksa başka türlü bu düzen oturmayacak. Buradan göstereyim. Ha, bir de bunlar ne delilik yapmış. Var ya, gördüm, şok geçirdim yani resmen. Bir tane yavrusu çıkacaktı bunların. Arada bir tane yumurtası öldüğü için 4 gün falan atlamıştı. 4. gündü. Yavrusu çıkacaktı. Bir baktım ki arkadaşlar yumurta tabanda, yavru kafayı çıkartmış. Cikliyor içinden ve yumurta soğumuş. Yani yumurtayı atmış çıkamadı diye. İçinde öldü diye atmış. Ne akla hizmet yaptı bunu inanın bilmiyorum. Ama şu anda yavru altında yaşıyor ve şu. Yaşar mı inanın bilmiyorum. Yani az bir şey beslemiş. Şu an yani kursak boş gibi duruyor ama bir lokma beslemiş arkadaşlar. Az bir şey. Ama onu da bilmiyorum ki ya valla. Şu büyük yavruyu da kaydırayım artık. Bilezik numarasına falan bakarak. Diğer yavru zaten küçük olan, en küçüğün bir büyüğü. Arkadaki takımın. Bunu ben bir götüreyim. Şuraya koyayım. Bilezik No'ya da bir bakalım. Bir saniye. Zaten Japones gelecekler. Bunların değildir yani. %90. 52 numara bunun. Aha. Bir saniye ben bunu bir yuvaya koyayım. Bu arada arkadaşlar şunu da söyleyeyim. Bu yavru da kırmızı göz taşıyacağım. Bilginiz olsun. Yani kırmızı göz yavru verme ihtimali var. Altından gelme ihtimali var. Bunlar yatıyorlar. İlk yavrular daha çıkmadı. 4 8 tane yumurta var. 2-3 tanesi zaten şovun. Şovun bir tane yumurtası da şunların altında. %90 yani. O yumurta onların. Değil. Şovun yumurtası. Ama cidden şaşırdım yani bunların böyle bir şey yapmasına. Bir anda yere atmışlar falan. Dedim iyice mallaştılar. Cidden saçma sapan hareketler yapmaya başladılar. Bunların da bakayım kaç yumurtası var? 7 mi hala? 3, 6, 7 tane. Ama dolu arkadaşlar. Yumurtaları dolu çok şükür. Son yumurtayı bence 8. yumurtlamazlar ama sağlık olsun, hiç önemli değil. Bana 7 tane yumurta, en azından bir tane bile yumurta vermiş olması, yavru vermiş olması benim için çok çok daha iyi.
Bak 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 nasıl anlaşıyorlar. Arkadaşlar hatırlıyor musunuz? Ben bunları eş yapmayı düşünmüştüm ilkten. Sonra dedim ki ya erkeği satayım. Yerim açılsın yani sürekli olarak takım ayıra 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 dedim. Bir yere kadar gelemeyeceğiz. Yerimiz dedim kalmayacak. Sonrasında bir baktım bunları eş tutmuş. Yani Lilya'yı ayıracaktım kendime ama eş tutunca ikisini beraber takım şekline göndereceğim. Baksanıza. Yani bunun bir de erkek hani alttan alttan kur yapıyor tüyde. Hani tüyde olmasa bir de siz düşünün erkeğin halini. Bu da onlara gidip yavaştan şey yapıyor. Rahatsızlık veriyor. Bununla bulutu atmak zorundayım artık. Dediğim gibi yerleri bir şekilde ayarlayacağız. Şimdi isterseniz yavaştan şu durumları da göstereyim. Bu erkeğe de ilacı getirdim. İki tane ilaç var yanımda şu anda. Biri lidokain, diğeri Prilok. İkisi de aynı etken maddeli ama yani aynı etken madde değil, aynı işlevi görüyorlar. Biri krem, biri normal sıvı formda. İkisini çok az bir şey birbirine karıştırıp yaralanan bölgeye sürüyorum. İkisi de anestezik madde. Ve çok iyi geliyor yani. Gerçekten toparladı hayvan. Yani şu Prilog'u bulamazsınız ama lidokaini eczaneden falan bulursunuz. Prilog'u vereceklerini zannetmiyorum. Ama şunu verirler yani krem formunda olanı. Anestol gibi düşünün. O şekilde de alabilirsiniz deyip de. Ama erkeğin gözü açıldı. Vallahi gözü açıldı hayvanın. Yem falan da yiyor. Biraz olsun toparladı. Bakalım inşallah biraz olsun kendine getirebilirsek bunu tekrardan o deliyle eşe atacağız. Bu arada şu yavrularımızı da bir göstereyim. Arkadaşlar bakın iki mantolu, bir çek, bir Japones. Almak isteyen olursa bana ulaşsın. Diğer ekstra olarak da yuvadakiler var. Uyguna vereceğim yavruları çünkü ben kendime yavru ayırmıyorum. Ve hani sezonun sonuna yaklaşıyoruz. Güzel böyle kampanyalarda yapmak istiyorum yavruyla alakalı olarak da. Şöyle güzel bir haberi de ekstra olaraktan vereyim. Rainbow yavru almak isteyenler için gelme, gelme. Anne geliyordu. Rainbow yavru almak isteyenler için iki tane taşıyıcı yavruyu çok uygun fiyata veriyorum. Bunlar eşe hazır olduklarında, bu arada bunlarla gönderim yapmayacağım. Bunlar eşe hazır olduklarında size altlarından rainbow yavru verecekler. Buranın bu kadar kirli olmasının sebebi yavruların sürekli olarak atlaması. Az git ya. Bakın şu ikisi var ya, beyazlı olanlar. Onlar size rainbow yavru verecek olan kuşlar. Biri erkek, biri dişi. Şu da çek. Yani çek yavrumuz. Diğer erkekle isterseniz eşleyip verebilirim. Ama tek de verebilirim. Fark etmez yani. Almak isteyen olursa bana ulaşabilir. Bunlar daha yumurtlamamış.
Bunlarda herhangi bir hareketlenme yok. Buraya gösterdik. Bu dişimizin 2 tane yumurtası var. 2 tane şu an için. Üçüncü daha gelmedi. Ne iştir anlamadım. Kendileri bilirler. <laughs> Zaten benim dediğim gibi bunlar yaşlı takımın eski kurtlardan. Yani çok yaşlı da değiller aslında ama şöyle söyleyeyim. 2018 başı falan. 2010 pardon. Evet 2018'in ortası pardon, evet. 2018'in ortasındaydı bunlar. Çünkü başı olsa Ağustos falan deriz. Bunlar ortasıydı. Ta Aralık ayında falan da arkadaşlar bunlar. Öyle düşündüğümüzde de daha büyümesi falan filanı derken yani çok da yaşlı sayılmaz ama benim en yaşlı kuşlarımdan diyebiliriz. Bunlar yumurtaya yatıyorlar ama hiç bakmadım doluluk oranlarına. Çoğu doluydu. Bunlar şu an için yuvaya herhangi bir ilgisi yok. Yerlerini değiştireceğim. Buraya rainbow'ları alacağım yavruları büyüyünce. Yani çıkınca. Zaten %90 kaydırırım. Bunları uzun süredir açmadım, bir bakacağım. Belki de yumurtladılar ha. Çık bakayım be. Aa, yumurta var arkadaşlar kıçında. Yumurtlayacaklar. İnşallah bu sefer boş yapmazsınız. Albino yavruyu kaçırttırdınız bana. 2 tane deli. Zaten sezon sonu yolcu. Bunlar da öyle. Gönderiyorum arkadaşlar sultanları komple. Ama bunları kesinlikle uygun bir fiyattan vermeyeceğim. Bilginiz olsun. Çünkü erkek deli gibi konuşuyor şu sıralar. Normalde de öyle zaten ve gerçekten yani beni her gördüğünde sürekli babacık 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 falan diye böyle nameler atıyor. Böyle uzun uzun şey yapıyor, ötüşler yapıyor. Bu ara ciddi anlamda çok çok güzel yani hareketleri. Ve son büyüttüğü yavrular gerçekten çok güzeldi. VF yavru gerçekten çok çok sağlıklıydı. Sonuncu yavruyu sadece annemiz dövdüğü için kaybettik. Onun dışında gayet güzel yavru büyüttüler vallahi bu sefer. Bu takımı şöyle bir göstereyim. Bunları ya arkadaşlar ufak kafesi çekmek istiyorum. Yer açmak istiyorum ama olmuyor. Gerçekten olmuyor yani. Bu kadar yana yakıla benim kuş satma sebebim şu. <laughs> Yani bu. Yerim yok. Bu kadar. Ruh hastası ya. Yemin ediyorum ruh hastası. Yemiş 2 tane de yumurtayı. Burada erkek bu dişinin üzerine gidip gidip duruyor bu salma kaçağının. Şu küçük olan dişi sürekli salmadan kaçıyor. Biraz onu unutturmam lazım. Bu dişiyi gece 1'de geldiğimde kafeste asılı bir şekilde buldum. Nasıl kurtaracağımı bilemedim. Nasıl asmış arkadaşlar kendini. Şu tellerin arasına kafayı sokmuş. Yani gerçekten nasıl çıkartacağımı bilemedim ve ters bir şekilde kafası yukarıya bakıyordu. Vücudu aşağıya sarkmıştı. Yani ben gelmeseydim gece herhalde ölürdü yani, o kadar söylüyorum size. Bunlar da yuvaya girip duruyorlar. Bakayım yuvaya ben koymuş muydum? Ha bak düzenlemişler yine.
Ben valla o erkek de girmiş içeri. Yeşil tüyler de var. Arkadaşlar bu takım, arkadaki takım, yavrular ne var ne yok. Ben zaten yakın bir süre içerisinde yavaştan üretimi bitirmeyi düşünüyorum. Belli başlı takımlarla devam edeceğim. Bu kararımı da size buradan söylemiş olayım. Bu arada şunları da bir göstereyim. Çok fazla gösteremiyorum. Şöyle bitirmeyi düşünüyorum arkadaşlar. Yani belli başlı takımlar sadece. Yani çok fazla Japones'e ağırlık vermek istemiyorum artık. Ya da ne bileyim çok fazla düz takımlara ağırlık vermek istemiyorum. Sadece Rainbow ve Showjumbo yapmak istiyorum. İki takım, yani iki tür üzerinden devam edip bu şekilde hobiyi devam ettirmek istiyorum. Ve gerçekten hobi anlamında devam ettirmek istiyorum. Çok fazla takım çıkartmak istemiyorum. Yani taşıyıcıları ortadan kaldıracağım. Mesela atıyorum şu Rainbow taşıyıcılar ya, bunlar gidecek. Atıyorum bana sadece zaten bulut kalacak. Bu takım yavru verirlerse kalır. Yani bakalım bir benim kuşları görmem lazım. Beni zorlamaması lazım bunların. Çünkü ben ciddi anlamda az kuşla devam edeceğim. Sultanlar zaten gidiyor. Çekler, yani mesela atıyorum şu 4 kafes çek kalacaksa bir 5-10 takım arası da benim belli başlı kuşlarım kalacak. Onun dışındaki bütün kafeslerimi göndereceğim ve şu an bir sayalım kaç tane kafes var. Şu an az gelebilir size ama 3 tane kafes burada var. 4 tane burada var. 7. 4 tane burada var. 11. 12, 13, 14. 8 daha 22. 8 tane burada 22. 25, 26. Ekstra olaraktan yani yeni kafesler getirmeye kalksam yani arkadaşlar 26 tane kafes ne demek? 26 takım. Yani en azından hepsine ikişer tane desek ki daha da fazlası var. Baya baya kuş var yani şu anda ve ben bu kadar yoğun tempoda sıkıntı yaşıyorum. Ondan kaynaklı olarak biraz olsun biraz olsun değil fazlasıyla azaltmayı düşünüyorum. Mesela şu rainbow tüysüzleri tüyleri bayağı bir çıkmaya başladı. Bunları %90 vereceğim. Bunları almak isteyen olursa da bana ulaşabilir. Göndereceğim arkadaşlar. Bayağı bir tüylerini falan çıkarttık bunların. Özellikle erkeğin dişinin de bayağı bir çıkıyor. Sadece yapmanız gereken şey, bu arada ben salmonella olmasınlar diye bir ilaç getirtmiştim. Salmostop diye bölünmüş şekilde. Onların da kürlerini de uyguladım. Şu anda herhangi bir sıkıntı vesaire yok. Yani bakın erkeğin kuyruk tüyü neredeyse hiç yoktu. Şu an alttan alttan uzamaya falan başladı bayağı bir. Kanat tüyleri de öyle bayağı bayağı uzadılar. Bu takımı da yani takım oldular artık. Alıp tüylerini çıkartırım.
Ben bakarım diyebilen kişiye vereceğim. Dediğim gibi ama ben emin olduğum kişilere vereceğim. Öyle açık söyleyeyim, 18 yaş altına vermeyi düşünmüyorum. Çünkü bakabileceğine inandığım kişiler olmalı. Ha, tutup da 40 yaşındaki adamın da bakamayacağına inanmıyorsam ona da vermeyeceğim arkadaşlar. Yanlış anlaşılmasın. Bu sadece biraz olsun ilgiyle alakalı ve ben haber almak isterim bu kuşlardan. Hani öyle pis pisine de vermek istemem. Çünkü bakıma ihtiyacı olan kuşlar. İyi bakılması gereken kuşlar. Ama öteki takımlar mesela atıyorum aldıktan sonra sorun olmuyor. Evet, durumlar böyle. Yavaştan kuşlar gidecek. Bu da deli deli kur yapıyor. Sanki kur yapıyorsun, yumurtlatıyorsun da bakabiliyorsunuz. Allah'ın delileri. Evet, benim diyeceklerim bugünlük bu kadar arkadaşlar. Durumlar bu şekilde. Gerçekten bu sıra saçmaladı kuşlar. Ama en azından sorunun kökünü çözmüş olduk. Bu arada bir de şunu da söyleyeyim. Mamayı da yaptım sayılır. Biraz olsun bakliyatları falan toparlayacağım. Artık önümüzdeki sezona kadar yetecek mamayı da toparladım sayılır. Onları da hallettikten sonra inşallah tamamıyla her şeyimiz hazır olmuş olacak. Dediğim gibi beğendiyseniz like atmayı, abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.